Orhan Bey, Talabani ekibi de PKK ile ortak hareket ediyormuş. Barzani çok yalnız kaldı deniyor inşallah. Ondan dolayı.
Ya Barzani'ye Tayyip Hocam sahip çıksın. O barış anlaşması yapsın, çekilsin kenara. Kendisi Türkiye'de yaşasın. Halkı da orada yaşar. Kesinlikle barış anlaşması yapsınlar. Söylesinler IŞİD'lere, biz bu konuya girmek istemiyoruz. Efendim, Amerika'nın baskısıyla yaptıklarımızı desinler. Çünkü doğru. Şu anda da yapmıyoruz desinler. Amerika zor onları savaştıracak hali yok. Ama Barzani'ye suikast yapabilirler. O Türkiye'ye sığınsın. Ya bela kol geziyor İslam aleminin üstüne, bunlar yarasa gibi çöktü. Aslında Türkiye'de durum fark edilmiş halde değil. Yani birçok insan fark etmiş durumda değil. Normal işinde gücünde diyor ya, diyor, bizim nişan ne zaman olacaktı, düğün ne zaman olacaktı. Keyfinde zevkinde adamlar. Halbuki fevkaladelik var.
Dediğiniz gibi Peşmerge'den IŞİD tarafına geçen çok kişi oluyormuş.
Ya peşmerge onu yapar yani. Müslümanla gidip savaşmaz. Direkt IŞİD'in tarafına geçer. Çünkü orada cinayet işleyeceğine öbür tarafta cinayet işlemeyi düşünür. Ve adamları bak beladan belaya sürüklüyorlar. Dertten derde sürüklüyorlar. Bak cehenneme çevirdiler orayı. Müslümanlara rahat yok orada. Ve kardeş kavgası meydana getirdiler. Onu ona kırdırıyor, onu ona kırdırıyor. İki tarafta La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyor ve savaşıyor. İşte Mehdi'nin gelmesinin şart olduğu buradan anlaşılıyor. Ve geldiğinin de buradan anlaşılması gerekir. Kafası çalıştıran anlaması lazım. Böyle bela görülmedi yani. Amerika tam anlamıyla bir dehşet politikası izliyor. Kendisi monşer havadan sadece bomba atıyor. Olaya girmiyor. Daha önce yaptı. Askerler hep ruh hastası oldular. Oluk oluk kendilerini öldürüyorlar şu an. Savaştan çok daha fazla adam ölüyor şu an. Yani savaştan kat kat fazla adam ölüyor. Kendi kendilerini öldürüyorlar. Allah diyor kendi elleriyle kendi kalelerini yıkıyorlardı diyor. Kalplerine korku salacağım diyor Allah. Allah kalplerine korku saldı. Hasta oldular. Ve o çocukları da ruh hastası yapan yine Amerika. Sapasağlamdı Amerikalı çocuklar. Hiçbir şey yoktu. Bayağı neşeliydiler. Amerikalıların neşesi malumdur. Biliyorsunuz. Hayatını yaşayan çocuklardı. Onları götürdüler Afganistan'a, Irak'a. Hepsini katil yaptılar çocukların. Çocuklar da vicdan azabı çekiyor. Vicdan azabı çekince intihar ediyorlar. İmanları da zayıf, akılları zayıf. Teslis inancı var. Ona zaten hiç inanamıyorlar.